Referanslarla gitmeyi aslında çok severim. Bir önceki videoda kaygılı insanların 3 temel özelliğini konuştuk. Bu videoda ise kaygılı insanların ve istenmeyen düşünce, his, duygularla birlikte insanların nasıl başa çıkma taktikleri geliştirdiğini konuşacağız. Ben psikolojik danışman Metehan Çakal. İstenmeyen düşünce ve duygu his geldiğinde daha çok iki temel stratejiyle başa çıkıyoruz. Bunlardan birincisi savaşma stratejileri, diğeri kaçınma stratejileri. Savaşma stratejilerini ele alırsak, savaşma stratejilerinde bastırma, reddetme, savaşma stratejilerini ele alırsak, bunlar bastırma, kontrolü ele geçirme, reddetme gibi temel savaşma stratejileri geliyor. Mesela tartışma stratejisini ele alırsak, bunlar iç sesiniz, kendinize düşünce ben değersizim düşüncesi geldiği anda hayır ben değerliyim, ben bir dünya işler yaptım, ben hala bir dünya işler yapıyorum gibi zihninizde tartışmaya girersiniz. Ve bu sizi çok fazla yorar. İkinci stratejilerimizden birisi kendini yargılama stratejisi. Bunu da insanlarda çok görüyorum. Danışanlarımda özellikle çok fazla gördüğüm stratejilerden birisidir. Ben değersizim, ben salağım, ben aptalım gibi birçok kendilerini bir yargılama düşünceleri vardır. Ben beceriksiz olduğum için bunu yapamıyorum. Ben şu an o yüzden değersizim gibi kendilerini oldukça yargılarlar. Peki diğer kaçınma stratejileri ise kısa vadeli mutluluk getiren stratejilerdir. Kısa vadeli mutluluklardan birisi çikolata yemek. Yani harika bir tatlıdır. İnsana bayağı zevk verir. Benim de beğendiğim tatlılardan birisidir. Fakat kısa vadeli bizi mutluluğa ulaştırır. Uzun vadede maalesef hüsrandır. Eğer bir istenmeyen düşünce his varsa hemen ondan kurtulmak için çikolata yemeyelim. Bırakalım. Onunla beraber bir duralım. Bu stratejileri de size öğreteceğim. Merak etmeyin. Başka videolarda olacak. Diğer bir stratejiye girersek çikolata gibi sigara içmek, alkol kullanmak. Bunlar bazı maddeler, uyuşturucu maddeleri kullanmak gibi bize kısa vadeli mutluluklar haz verir, dopamin salgılar. Ama uzun vadede hayatımız daha enteresan, enteresandan kastım arzu ettiğimiz hayattan uzaklaştırır bizi. O kadar kısa vadeli mutluluklara bağlı kalırız ki bir süre sonra uzun vadeli hedefler koyduğumuz zaman orada iradeli sahip olamayız, disiplin sağlayamayız. Bu maddelerin temel sorunu bunları kullanmanız değil.
Bunları neden, niçin kullandığınız. Biz olayları kabul ve kararlılık terapisinde bağlamına göre değerlendiririz. Yoksa sigara içmeniz kötü bir şey ama aslında buradaki daha kötü olan şey can sıkıcı bir durum yaşadığınızda ilk elinize gittiğiniz maddenin sigara olması. Eğer ilk elinize giden madde bir su olmuş olsa bu daha verimli bir yöntem olabilir. Ve size göstereceğim tekniklerle birlikte, suyla birlikte daha iyi bir hayata ulaşabilirsiniz. Ama sigara, alkol, uyuşturucu maddeler, sigara ve alkol, bunları çok fazla hayatınıza koyduğunuz anda artık sizin kendi değerleriniz, şimdiki ana odaklanmanız, arzu ettiğiniz hayata ulaşmanızda büyük bir engeller yaratacaktır. Bu videoda söylemek istediğim mesaj şu. İstenmeyen duygu ve düşünce his geldiğinde bazı davranışlar yaparız. Bunlardan birkaç tanesi bastırma, kontrolü ele geçirme, yargılama, bazı maddeler kullanma, sigara içmek, dondurma yemek, çikolata yemek gibi kaçınma stratejileriyle beraber kullanırız. Bunlar kısa vadede bize mutluluk getirse de uzun vadede hayatımızı negatif etkileyen olaylardır. O yüzden bunları özellikle kullanmamaya dikkat edelim. Eğer bir duygu, düşünce, his geldiğinde bundan kurtulmak yerine, bununla mücadele yerine onu fark etmenizi sağlamak istiyorum. Fark edin. Evet, böyle bir düşüncem, hissim var şu an içimde. Ve ondan biraz onunla beraber durmaya bir bakın. Direktman ondan kaçınmaya, kaybolmaya değil, daha onunla birlikte bir bakalım. Ya kontrolü başka bir maddeye vermeyin. Başka bir kişiye vermeyin. Siz duygu ve düşünce hislerinizden daha büyüksünüz. Siz düşünceleriniz değilsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Eğer bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Meraklı kalın.